Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'la ilgili bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada VPN'e girdiğinize göre güncelleme istiyor ama güncelleme şey yaptığınız sürece, bir sıkıntı olmadığınız sürece bir uygulama gördük. Açıyoruz. Burada Roblox yazıyor. Bazen güncellemeler geliyor. Oradan güncelliyoruz. Ve otomatik de güncelleyebiliriz. Şimdi ben size Aptoid ya da Aptoid Games şey yapabiliriz. Şimdi size Aptoid Game derken bu bir anlamı yani. Şimdi Roblox APK Aptoid diyor. Ve burada el çıkan siteye basıyorsunuz. Gerçi ben indirmiştim, o yüzden kusura bakmayın. İndirdiğinizde dosyaya basıyorsunuz. Dosyayı açtıktan sonra size bir uygulama veriyor. Ondan sonra Roblox'u indirin ve VPN'e rastgele VPN'i açın. Giriş yapmak istiyorsanız Warp kullanmalısınız çünkü Warp'la başka VPN'lerde bir hata oluşuyor. Her neyse arkadaşlar, 400 abone özel bir video çektik. Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun, devam edin. 500 olabilir, 500 abone de olabiliriz. Like atın, abone olun. Yorumlar gelsin rica ediyorum. Bye.